Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunkspark A P K'yi yüklüyoruz. En üsttekine tıklıyoruz. Alta gelip şuna tıklıyoruz. En alttakine. Bağlantıya git diyoruz. Bir, şurada indir butonu geliyor. Ona tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ben önceden yük-, ben önceden yüklediğim için iptal edeceğim. Yükle diyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bitti diyoruz. Çıkıyoruz. Şurada oyunum. Giriyorum.
Gördüğünüz gibi para da sınırsız, elmas da sınırsız. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.